Onur Şahin, Attila Szalai ile birlikteyiz. Attila, tebrikler, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim, biraz yorgunum. Çünkü çok çalıştık bugün. Ama iyi oynadık. Ee, zor bir takım karşı oynadık. Türkiye'de çok iyi oyuncular var ve çok büyük bir e, milli takım var. Ama mutluyuz çünkü maç kazandık.
Aslında Attila ile röportaja başlamadan önce Türkçe yapayım mı dedim. Türkçem pek yeterli olmayabilir, İngilizce dönelim dedi. Gayet iyi başladı Türkçe röportajı ama ben yine de bundan sonraki kısmını İngilizceye döneyim. İlk Türkçe'ye başladıktan sonra. And uh, what will you say about uh, the Turkish national team level?
No, I think uh, everybody on the world knows that they have a lot of quality players, and I think also with uh, this uh, coaching staff, uh, they have a really, really good team. Uh, they play uh, good football, they have a good philosophy, and also a lot of uh, individual talents with uh, amazing players. Uh, I was very happy to see a lot of uh, friends of mine, my brothers uh, from the old times today, and it was uh, it was a good game. Uh, both teams uh, did really well, I think, so it was also enjoyable for the fans, I think.
And you didn't get enough minutes in Bundesliga this season. Is it a difficult uh, situation for you? How do you feel yourself uh, with uh, today?
Yes, unfortunately, uh, in my clubs I didn't play so much uh, as I wanted, uh, but uh, today I felt uh, very good. Uh, of course, at the last minute uh, we got uh, very tired, and uh, Turkey had a lot of uh, lot of chances, and they, they pushed uh, us inside our box. But uh, at the end we defended well, and uh, we are very happy with the result.
Okay, thank you. Teşekkürler Attila.
Çok teşekkür ederim. Başarılar.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Görüşürüz.
Hemen son kısmı tercüme edeyim. Kendisiyle ilgili Türkiye'nin seviyesini şu an nasıl buldun diye sordum öncelikli olarak. Herkes biliyor zaten çok kaliteli oyunculara sahipler ve bu teknik heyet de çok iyi ve o teknik heyetin de çok iyi oyunculara sahip olduğunu zaten farkındalar diye ifade etti kendisi. Sonrasında kulüp takımlarında bu sezon çok fazla Bundesliga'da forma şansı bulamadın, süre alamadın. Bu durum seni nasıl etkiliyor form durumu diye sordum kendisine. Bugün Türkiye bizi fazlasıyla zorladı. Ceza sahamızda çok fazla bizi e, itti ve bu da açıkçası beni zorladığı için bu durumdan memnunum diye ifade etti. E, ama kulüp takımında da bu sezon fazla forma şansı bulamadığının da altını çizdi diyelim ve